Hiç birisine haddini bildirdiniz mi? 18 yaşındaydım ve tatilde üniversiteden ailemin yanına gelmiştim. Annemle babam beni yeni komşumuzla tanıştırdı. Komşumuz 60 yaşlarında bir kadındı. Buraya aylar önce taşınmıştı ve ailemle iyi anlaşıyorlardı. Tanıştığımız gün üstümde askılı bir bluz ve şort vardı. Beni baştan aşağı yavaş bir şekilde süzdü ve sonra "Tatlım, böyle şeyler giymemelisin. Erkeklere yanlış izlenim verirsin" dedi. Ben de "Nasıl bir izlenim?" dedim. Bana dönüp birden "Hayat kadını gibi" dedi. Şok oldum. Benim hakkımda böyle konuşmasına çok sinirlendim. Annemle babam gülüp geçmeye çalıştı. Ama ben sessiz kalmadım ve ona "İyi ki öyleyim o zaman" dedim. Kadın şok oldu. "Böyle şeylerle şaka yapılmaz" dedi. Ben de ona "Şaka yapmadım. Sayamayacağım kadar partnerim oldu" dedim. Bu doğru değildi ama yine de söyledim. Kadın konuşamadı bile. Öylece kaldı. Ben de ona "Tanıştığımıza memnun oldum" dedim ve eve geçtim. Arkamdan annemle babam kadından sürekli özür diliyordu. Babam eve gelince çok sinirliydi. Komşumuzla olan ilişkilerini mahvettiğimi söyledi. Benden özür dilememi istedi. Kabul etmedim. "Büyüklerine saygılı ol" dedi. Ama saygısızlık yapan oydu.